Merhaba değerli arkadaşlar. Pazar gününüz hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu geçsin. İyi tatiller dile, dileyelim. Şimdi öncelikle bu Covid on dokuz yüzünden birçok sektörler aşağı düştü. Birçok sektörlerdeki hisse senetlerinin fiyatları e, çok aşağılarda. Bunu hepimiz zaten gözümüzle görüyoruz. Özellikle Covid on dokuz hangi sektörleri daha çok aşağılara çekti? Örnek gösteriyorum. Yani örnek de göstermeyelim, gerçekleri söyleyelim. İçecek sektörü bayağı bir aşağılarda. Hazır giyimin hızlı tüketildiği sektörler aşağıda. Alışveriş merkezlerinin, A V M'lerin olduğu yerler aşağıda. Bazı market, e, <clears throat> alışveriş yerleri, onlar da aşağıda. Şehir otelciliği, özellikle şehir otelciliği aşağıda. Daha sonrasında seyahat tarzı, ulaşım tarzı, otobüs firmaları diyelim, uçak seyahatleri diyelim, tren seyahatleri diyelim, şehirler arası taşımacılık, ülkeler, ülkeler arası yolcu taşımacılığı yine onlar da aşağıda. Onun dışında e, kongre merkezlerinin olduğu yerler, fuar alanlarının olduğu yerler, oraları işleten firmalar, futbol. Tabii şu anda transfer zamanı olduğu için futbol kağıtları yüksekte. Bir Fenerbahçe, bir Galatasaray, bir Beşiktaş, bir Trabzon. Şu anda transferler yapıldığı için o fiyatları görüyor. Transferlerin olmadığı zamanı göz önüne alırsanız bundan bir ay öncesi, bir buçuk ay öncesi yine bir Fenerbahçe, bir Galatasaray, bir Trabzon, bir Beşiktaş'ın hisse senetlerinin fiyatları daha aşağılardaydı. <clears throat> Şimdi bu Covid on dokuz bittiğinde ne olur? Covid on dokuz bittiğinde veya aşı geldiğinde, aşı zaten geldi gelecek. Yakın zamanda Almanya'dan Türkiye'ye örnek numune aşılar geliyor. on Eylül'de aşılar geleceği söyleniyor. Bunun dışında Rusya aşıyı buldum. Dünya Sağlık Örgütü'ne karşı ben aşıyı uygulayacağım vatandaşlarıma diyor. Amerika aşıyı ben de buldum. Kısa bir zaman içerisinde insanlara, halkıma uygulayacağını söylüyor. İngiltere yine keza ona bilgiler veriyor. Önemli olan aşının gelebilmesi. <clears throat> Aşının iyi haberlerinin geldiği, örnek gösteriyorum. Rusya aşıyı kendi vatandaşlarına vurmaya başladığı zamanlarda, tabii bir de güzel etkiler olduğunda, bunun yanında bütün yani e, onun arkasından diğer ülkeler de tetikleyecek. Dünya Sağlık Örgütü belki de hangi ülkeyi destekliyorsa ya da hangi ülkenin bu aşıyı bulmasını istiyorsa onun aşısına onay verecek. Rusya'yı zaten desteklemiyor. Amerika ile zaten arası açık. Birçok ülkeden Dünya Sağlık Örgütü'nü ko- kovuldu. Yani Dünya Sağlık Örgütü ne yapmak istediğini İş biraz siyasi olaylara girecek. Oraları pek irdelemeyelim ama işin aslı astarı bu. Yani gözle görülüyor bu olay. Şimdi bu Covid on dokuz aşısı yapıldı. Üretime başlandı. İnsanlara vurulmaya başlandı. Sonrası ne olacak işte? Önemli olan o. Bugüne kadar borsada kazandık veyahut da kaybettik. O herkesin rızkı veyahut da nasibi neyse o oldu. Ama bundan sonra nasıl bir hareket etmek lazım? Aşı başlandı vurulmaya diyelim. Diyelim ki bir Kasım'da veyahut da bir Ekim'de aşı dünya genelinde vurulmaya başlandı. Bizim kendi ülkemizde ne olacak? Yani kendi ülkemizde hangi hisse senetleri yükselecek? Tabii bunlar sadece benim kendi şahsi fikirlerim. E, alıp almamak, satıp satmamak, tutmak tutmamak o sizin kararınıza kalmış bir şey. Ve ben asla kimseye de demiyorum şu hisseyi alın, şu hisseyi satın, e, işte şu hissede durun bekleyin. O sizin sorununuz, o sizin probleminiz. Ben sadece kendi fikirlerimi, öngörülerimi size aktarıyorum. İster dikkate alırsınız, ister almazsınız. O sizin kararınız. Şimdi ilk önce içecek olayına girersek, e, eğlence sektörü açıl, açıldığını farz edelim. Disko tarzı yerler veya e, barlar, o tarz eğlence yerlerinin açıldığı yerlerde en çok tüketilen şey bira. Kim yapıyor bunu? Anadolu Efes ve Tuborg. E bunun yanında ne gidiyor? Tabii herkes alkol kullanıyor mu? Kullanmıyor. Kullanmayan arkadaşlarımız da var. Kullanana da saygı, kullanmayana da saygı duyuyoruz. O kendi kararı. Ne gider bunun yanında? <clears throat> Tabii ki Coca-Cola. Coca-Cola e, her kesimde gidiyor. Düğün salonlarında dağıtımı olur. Bakkallarda, market, zaten bakkallarda, marketlerde var ama hızlılığın olduğu zaman düğün salonlarının veya eğlence mekanlarının full açıldığında hızlı gidecek olan şeylerden bir tanesi de Coca-Cola. Bunun yanında meyve suyu gidecek. Bütün düğünlerde meyve suyu dağıtılıyor. <clears throat> E, kim yapıyor bunu? Comfort yapar. Comfort meyve suyu. Kristal, kristal yapar. Kristali de biliyorsunuz. O da meyve suyu tarzı veyahut da e, soğuk çay tarzı ürünler üretiyor. Bunun yanında ne gider? Bir eğlence mekanına gittiniz. E, zaten çoğu eğlence mekanında hazır gıdalar üzerinden ikram yapılıyor. Ton balığı olabilir, Dardanel ton. Penguen gıdanın güzel ürünleri var. Tat gıdanın güzel ürünleri var. E, en çok tüketilen bir şey, şeylerden bir tanesi de zaten tavuk. Tavuk kimde var? Banvit'te var. E, hızlı giyime geçersek, hızlı giyim yani e, hazır giyimin hızlı satıl, satıldığı yerler nereleri? Alışveriş merkezleri. Bossa mesela ürün üretmiyor mu? Hala üretiyor. Ama alışveriş merkezleri açıldığında daha hızlı satışlar ve daha hızlı ürünler üretecek. Bunun yanında Dagi.
Derim, Deras, Desa, Yunsa, bunlar çok önemli olan hazır giyim sektöründeki firmalar. Ona keza alışveriş merkezleri ve marketlerin daha hızlı olduğu, insanlar şimdi çoğu insan tabii kendi gözümce Covid on dokuz sebebiyle markete belki e, gidiyor, biraz daha tedbirli gidiyor alışverişine veya alışverişini e, örnek gösteriyorum on elma alacaksa bir elma alıp hızlıca marketten çıkma derdinde. Herkes Covid on dokuzdan çekiniyor, korkuyor. Tabii korkmayan, çekinmeyen insanlar da var. Ona da bir şey diyemiyoruz. Bir Adese, bir Carrefour'sa, Etiler, Mavi Giyim mesela, Migros, Şok Market, Vakko, bunlar hem hazır giyim hem e, hızlı tüketimin olduğu yerlerde satışları olan firmalar. Tabii kendi alışveriş mağazaları da var. Bir Vakko'nun kendine ait özel alışveriş mağazaları da var. Yani bunları da göz ardı etmemek lazım. Şehir otelciliğine geçersek en önemli benim kendimce, bakın kendi kanaatimce, otelcilik olarak bir Martı Otel e, veyahut da e, Marmaris Altın Yunus Otel, bunlar deniz turizminin olduğu yerlerdeki büyük oteller, otelcilik işletmeciliği. Ama bir Akfen ne baktığınızda Akfen şehir otelciliği yapıyor. Bir firma, örnek göstereyim, X firması İstanbul'da e, bayilerine toplantı yapacak. Bunu nerede yapacak? Şehir otelciliği olan bir yerde yapacak. İlk önce kendimce Akfen'in şehir otelciliğinde kendini göstermiş olmasından dolayı ben kendimce Akfen'i tercih ederim. Akfen G Y olarak geçiyor. Bunu tercih ederim kendimce. Ee, <clears throat> sonra e, aşı o yine aşı bulundu. Herkes normal seyahatine devam ediyor. Öyle o, o yoldan gidiyoruz şu anda. Bir beyaz araba kiralama filo şirketleri. Yani bunları göz ardı etmeyelim. İşler açıldı, aşı da bulundu. E, firmalar çalışan elemanlarını turizm için veyahut da keşifler için, planlı programlı seyahat edebilmesi için araç kiralayacak. Bunu kimden kiralayacak? Beyaz filodan kiralaması gerekiyor. Tabii yani sadece bunların hisse senetleri olduğu için biz bunları şu anda söylüyoruz size. Bir Çelebi Hava Yolları, onun, onun yanında Dojo, onun yanında Pegasus, daha sonra en önemlilerden bir tanesi Türk Hava Yolları, Trabzon Liman, G S D Denizcilik. Bunlar da çok önemli. Metro, metro yatırım mesela, metro otobüsleri. Otobüslerde yarın öbür gün doluluk full olarak artacak. Seyahat daha da fazlalaşacak. Yani bu da göz ardı edilmemesi gereken bir şey. Tabii bu seyahatler arttığında ne olur? Benzin tüketimi olur.
Veya mazot tüketimi olur ya da akaryakıt tüketimi olur. Yani bunları da göz ardı etmeyelim. Bunun yanında e, sinema salonları, çoğu sinema salonu ya kapalı ya yarım çalışıyor, tam full çalışamıyor. İnsanlar korktukları için sinemaya veya gösteri merkezlerine gidemiyorlar. Bu e, aşı bulunduğunda, aşı ortaya çıktığında servi filmcilik mesela, bu da çok dikkat çeken bir şey. E, bunun yanında e, fuarlar yapılacak, bir sürü firmalar gelecek. Bu fuarları kim düzen, kim düzenleyecek? Ya Flap düzenleyecek ya da Event Media, C O M dediğimiz medya düzenleyecek. Yani bunlar çok önemli şeyler. Önemli olan aşı bulunup bulunduğu haberleri geldiğinde ona göre bu hisse senetlerinde pozisyon alan arkadaşlar kendi fikrimce sadece güzel rakamlara ulaşırlar. Birçok sektörde zaten e, tabiri caizse ekmek yendi. İşte e, bazı sektörler pandemiden beslendi. Bazı ilaç firmaları pandemiden beslendi. Bazı marketler pandemiden beslendi. Yine bunun e, yanında gıda sektöründeki firmalar aklı hayale gelmeyecek fiyatlara geldiler. Sırf sadece ve sadece insanların korku ve paniğinden dolayı pandemiden beslendiler. Yoksa bazı şimdi firmaların fiyatlarını söylesem bazı arkadaşlar darılır. Bize kırılırlar. Fiyat ve hisse senedi söylemeye gerek yok. Ama görünen köy kılavuzu istemez derler ya. İşin aslı astarı kendimce bu. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Bu sohbetimdeki fikirler tamamen ve tamamen bana aittir. Karar vermek size ait. İster karar verin, ister dikkate alın, ister dikkate almayın. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.